Merhaba arkadaşlar. Son düzlükten herkese iyi akşamlar diler. Saygı, sevgi, muhabbetle selamlıyorum. on yedi Ağustos Salı Ankara at yarışı tahminlerini vereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar kısaca bugün bir Bursa'ya bir bakalım. Arkadaşlar iki arkadaşımız mesaj göndermişti. Çok at verdiğimi söylediler. Arkadaşlar ben verdiğim sekiz atın veya da altı atın tamamını yazmak mecburiyetinde değilsiniz. Bir sıralamayı dikkat alacaksınız. Ben de at alacaksınız bazen. Ben Bursa yarışların tehlikeli gördüğüm için o kadar fazla at veriyorum. Birinci koşuyla başlayalım arkadaşlar. Demir Bereket geldi. Bir beş dedik. Daha sonra orta ölçekli kupalar için yeterli dedik. İki tane de büyük oynayanlar için söyledik arkadaşlar. Burada kurgu bankumuz Aslı Cover'dı. İkinci oldu. Ben kendisine güveniyordum. Burada Kaptan Fantastis'e önerdik. Burada aynı lirayı önerdik arkadaşlar. Ya, Zekeriya Bey'i önerdik. Zekeriya Bey ben dedim dişçik yarışı yapmıştır diye koşuda birinci geldiği zaman takip atımızdı. At bu yine güzel koştu. Yapacak bir şey yoktu arkadaşlar. Burada Keskin Tayıs'ı önerdik. İlk altında banko, banko adayımızla yaptık arkadaşlar. Burada da şey yaptık arkadaşlar. Bir numara Primo'yu ise banko olarak önerdik. Burada yaptık arkadaşlar. Asil toprağı önerdik. Son ayakta da Ozan geldi dokuz numara. Size önerdik arkadaşlar. Bunlara hayırlı uğurlu olsun. Biz başarısızdık. Bankolarda yattık. Ben de sizin dediğiniz gibi biraz çok at verdik de yani verdiğim atların hepsini yapmak mecburiyette değilsiniz. Ben de bazen at alacaksınız arkadaşlar. Arkadaşlar yarın Ankara'da sekiz koşulu bir program vardır. Birinci koşu saat iki buçukta, üçüncü koşu saat üç buçukta altılı ganyan başlar arkadaşlar. Arkadaşlar dörtlü ganyan oynamak isteyenler için burada ilk atım Vedat Abiş'e start alacak Mez Mersaper. Dörtlü ganyanlar için. Daha sonra sekiz numara Uzen diyeceğim arkadaşlar. Bu kağıt yeterlidir. Arkadaşlar saat üçte ikinci koşu kısa vade yedi. üç yaşlı Araplar bin dört yüz metre çim. Burada ilk atım bir numara silahlı, daha sonra iki numara tek aşkı. Tek aşkımın üstüne gidenlerde bank önerdim. Bu sefer ben silahlı tarafım arkadaşlar. Hatta isteyen silahlı tek atabilir. Arkadaşlar saat üç buçukta Handikap on yedi. üç yukarı İngilizler bin üç yüz metre çim altılı ganyan başlar. Arkadaşlar burada altı numara Art of the King bankomdur. Bir banko adayımız daha var arkadaşlar. Buraya at yapmak isteyenler sekiz numara Noano, dört numara Performante ve beş numara Pass in this Me yazsın arkadaşlar. Heart of King bu grubu geçer arkadaşlar. Yani misli oynayanlar küçük orta ölçekli kupular için altı yedi bankodur arkadaşlar. Arkadaşlar saat dörtte dördüncü koşu altılı ganyanın ikinci ayağı handikap on altı üç yaşlı İngilizler bin iki yüz metre kum. Arkadaşlar burada ilk atım takibimdeki dokuz numara Gökbakıran Mert Ali Solmaz'la pardon Mücahit Bay'la start alıyor. Daha sonra on bir numara Okazi ve yedi numara Kuz Gölcüklü. Bu üç at arkadaşlar orta ölçekli kupular için yeterlidir. Büyük oynayanlara bir numara Tımır Efesi, üç numara Nalıca Güzeli, iki numara John Wick ve son olarak beş numara Flash Pass diyeceğim. Yani arkadaşlar orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yedi, dokuz, on bir. Daha sonra dört hafta önerdim. Arkadaşlar saat dört buçukta beşinci koşu maiden bir koşudur. Altılı Ganyan'ın üçüncü ayağı bin dört yüz metre kum. Arkadaşlar burada altı numara Maç Mareçal Ahmet Çelik'le bankomdur arkadaşlar. İkili oynamak isteyenler için üç numara Babi Kalınoğlu. Yani altı numara bankodur arkadaşlar. Arkadaşlar saat beşte altıncı koşu Altılı Ganyan'ın dördüncü ayağı grup iki dört yukarı Araplar iki bin iki yüz metre çimdir. Burada benim ilk atım iki numara Demir Perde, daha sonra bir numara Cevher ve sonra dört numara Oğuz Boylu'dur arkadaşlar. Burayı da üç atla geçeriz arkadaşlar. Arkadaşlar saat beş buçukta yedinci koşu Altılı Ganyan'ın beşinci ayağı kısa vade altı üç yukarı İngilizler bin dokuz yüz metre çimdir. Arkadaşlar burada ilk atım beş numara Uçan Fil, daha sonra bir numara Ceylincan. Orta ölçekli kupular için yeterlidir. Bazı arkadaşlarımız beş numarayı da tek atabilir. Ben bir de bu Secret Ball'u da dahil edeceğim arkadaşlar. Koca Kaya'yla start alan. Yani Misli oynayanlar için beş bir. Daha sonra üç numara Secret Bulut. Arkadaşlar saat altıda Altılı Ganyan'ın son ayağı sekizinci koşu Handikap on altı dişi dört yukarı Araplar bir üç yüz metre çim. Arkadaşlar burada ilk atım yedi numara Çivit. Takipteki at. Daha sonra on altı numara Göktekin Kızı. on üç numara Özberiş Kızı. on iki numara Sevalca. dokuz numara Moana. üç numara Güzel Çocuk. altı numara Hayırlı Kız ve bir numara Tek Kurşun diyeceğim. Sizin de tuttuğunuz at varsa dahil edebilirsiniz. Arkadaşlar her zaman söylediğim gibi önceliği kendi tuttuğunuz atlara yer vereceksiniz. Bize at alacaksınız arkadaşlar. Benim verdiğim atların hepsini yapmak mecburiyetinde değilsiniz. Benim gün üzerinde değerlendirmem bu şekilde arkadaşlar. Umarım başarılı oluruz. Arkadaşlar tekrar söylüyorum. Emeğe saygı diyerek kanalıma abone olmanızı rica edeceğim. Beğeni tuşuna basmanızı rica edeceğim. Arkadaşlar abone olmak da beğeni yapmak da bedavadır. Ne kadar çok beğenimiz olsa, abonemiz olsa kanalımız ön plana çıkar. Geniş kitlelere ulaşır arkadaşlar. Şimdilik de herkese iyi akşamlar, şansınız bol olsun.